Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müslümanlık dünyanın kıvamı olan bir dindir. Cihan medeniyetinin istinad ettiği temelleri muhtevidir. Fransa'nın en maruf müsteşriklerinden Gaston Carmen bin dokuz yüz on üç senesinde Gaston Carme, Carmen bin dokuz yüz on üç senesinde Figaro gazetesinde yeryüzünde yeryüzünden Müslümanlık kalkacak olursa müsalemetin muhafazasına imkan olup olmadığı hakkında makaleler silsilesi yazmış ve o zaman bu makaleler Şark gazeteleri tarafından tercüme olunmuştu. Fransız müsteşriki diyor ki, yüz milyonlarca insanın dini olan Müslümanlık, bütün saliklerine nazaran dünyanın kıvamı olan bir dindir. Bu akli dinin menbaı ve düsturu olan Kur'an, cihan medeniyetinin istinad ettiği temelleri muhtevidir. O kadar ki bu medeniyetin İslamiyet tarafından neşrolunan, neşrolunan esasların imtizacından vücut bulduğunu söyleyebiliriz. Filhakika bu âli din Avrupa'ya dünyanın imarkârane inkişafı için lazım olan en, asa-, en esaslı kaynakları temin etmiştir. İslamiyet'in bu fail, bu faikiyetini teslim ederek ona medyun olduğumuz şükranı tanımıyorsak da hakikatin bu merkezde olduğunda şek ve şüphe yoktur. Fransız muharriri daha sonra Kur'an'ın umumi müsalemeti muhafaza hususundaki hizmetini bahis mevzu ederek diyor ki, İslamiyet yeryüzünden kalkacak ve bu suretle hiçbir Müslüman kalmayacak olursa barışı devam ettirmeye imkan kalır mı? Hayır, buna imkan yoktur. Gaston Carre, Carmen. Kur'an bütün dini kitaplara faiktir. Alman alimlerinden ve müsteşriklerinden Joachim Düraf, Kur'an'ın sıhhate verdiği ehemmiyetten bahsederken şu sözleri söylüyor. İslamiyet'in şimdiye kadar Avrupa muharrirlerinden hiçbirinin nazarı dikkatini celbetmeyen bir safhasını bahis mevzu etmek istiyorum. İslamiyet'in bu safhası onun sıhhati muhafaza için vuku bulan emirleridir. Evvela şunu itiraf etmek lazımdır. Kur'an bu noktayı nazardan bütün dini kitaplara faiktir. Kur'an'ın tarif ettiği basit fakat mükemmel sıhhi kaideleri nazar dikkate alırsak, bu mukaddes kitap sayesinde bütün dünyanın bazı kısımlarıyla haşerat mahşeri olan Asya'nın müthiş bir tehlike olmaktan kurtulduğunu görürüz. Müslümanlık nezafeti, temizliği, nezaheti bütün saliklerine farz etmekle birçok tahripkar mikropları imha etmiştir. Joachim.
Kur'an ayetleri İslamiyet'in muhteşem bünyesinde altın bir kordon gibi işlenmiştir. Chamber Ensiklopedya namıyla intişar eden İngilizce Muhitül Maarif'te Müslümanlıktan şu suretle bahsolunmaktadır. İslam peygamberinin seciyesini aydınlatan Kur'an ayetleri son derece mükemmel ve son derece müessirdir. Bu kısım ayetler Müslümanlığın ahlaki kaidelerini ifade eder. Fakat bu kaideler bir iki sureye münhasır değildir. Bu ayetler İslamiyet'in muhteşem muhteşem bünyanında altından bir kordon gibi işlenmiştir. İnsafsızlık, yalancılık, hırs, israf, fuhuş, hıyanet, gıybet, bunların hepsi Kur'an tarafından en şiddetli surette takbih olunmuş ve bunlar reziletin ta kendisi tanınmıştı. Diğer taraftan hüsnü niyet sahibi olmak, başkalarına iyilik etmek, iffet, haya, müsamaha, sabır ve tahammül, iktisat, doğruluk, istikamet, sulhperverlik, hakperestlik, her şeyden fazla Cenab-ı Hakk'a itimat ve tevekkül, Allah'a itaat, Müslümanlık nazarında hakiki iman esasları ve hakiki bir müminin başlıca sıfatları olarak gösterilmiştir. Resul-i Ekrem idrak ve şuur timsalidir. Profesör Edward Montet, Hristiyanlığın İntişarı ve Hasmı olan Müslümanlar unvanlı eserin, eserinin on yedi ve on sekizinci sayfelerinde diyor ki, rasyonalizm yani akliyle kelimesinin yani akliye kelimesinin müfadını ve tarihi ehemmiyetini tefsir edebilirsek, Müslümanlığın akli bir din olduğunu söyleyebiliriz. Akıl ve mantık misdakıyla akaid-i diniyeyi muhakeme eden mektep, rasyonalizm kelimesinin İslamiyet'te İslamiyet'e tamamıyla mutabık olduğunu teslim etmekte tereddüt etmez. Resul-i Ekrem şuur ve idrak timsali olduğu, dimağının iman ışıkları ve kamil bir kamil bir yakin ile pürnur olduğu muhakkaktır. Resul-i Ekrem muasırlarını aynı heyecanla alevlemiş, bu sıfatlarla teçhiz etmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam başarmak istediği ıslahatı ilahi bir vahiy olarak takdim etmiştir. Bu ilahi bir vahiydir. Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam dini ise akıl kaidelerinin ilhamlarına tamamıyla muvafıktır. Ehli İslam'a göre İslamiyet'in esas akaidi şu suretle hülasa olunabilir. Allah birdir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun peygamberidir. Filhakika İslamiyet'in esaslarını Sükunetle ve derin bir teemmül ile tetkik ettiğimiz zaman bunların Allah'ın birliğine ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselam risaletine, sonra haşir ve neşre, itikada müntehi olduklarını görürüz. Bizzat dini, dinin esasları tanınan bu iki kaide, bu iki akide bütün dindar insanlarca akıl ve mantığa müstenit telakki olunmakta ve bunlar Kur'an'ın akidelerinin hülasası bulunmaktadır. Kur'an'ın ifadesindeki sadelik ve berraklık, Müslümanlığın intişar ve itilasını bila tevafuk, bila tevakkuf temadi ettiren saik kuvvet olmuştur. Kur'an'ın ifadesindeki sadelik ve berraklık, Müslümanlığın intişar ve itilasını bila tevakkuf temadi ettiren saik kuvvet olmuştur. Resul, Resul-i İslam tarafından tebliğ olunan mukaddes talimatın cihanşumul terakkisine rağmen Müslümanların ilham kaynağı ve en kuvvetli ilticagahı Kur'an olmuştur. En takdiskar ve kanaatbahş bir lisanla başka bir kitab-ı münzelin tefevvuk edemeyeceği bir ifadeyle takrir eden kitap Kur'an'dır. Bu kadar mükemmel ve esrarengiz, her insanın tetkikine bu kadar açık olan bir din, muhakkak insanları kendisine meczup eden icazkar, icazkar kudreti haizdir. Müslümanlığın bu kudreti haiz olduğunda şüphe yoktur. Edward Montet. Birkaç defa ber- beraat kazanan Risale-i Nur'un birkaç vilayette haksız müsaderesine dair Nur'un yüksek bir talebesinin mahkemesindeki müdafasından bir parçadır. Bu müdafaa bir takriz olarak buraya ilhakı münasip görülerek derc edilmiştir. Diyar, Diyarbakır Sulh Ceza Mahkemesi yüksek makamına, Mahkeme-i Adilenizin huzuruna çıkmaktan fevkalade memnunum. Adil mahkemeler kainat Halık'ının Hak isminin, Adil isminin ve daha çok Esma-i İlahiye'nin tecelligahıdır. Hak namına hükmeden, adil-i mutlak hesabına adalet eden ve hakiki İslami bir adalet olan Kürsi-i Mualla ne yüksektir ne mübecceldir. Hak tanımaz mağrur zalimleri huzurunda serfirü ettiren, haksızları hakkı teslime icbar eden adil mahkemeler en yüksek tebcile ve en âli ihtirama sezadırlar. Zulüm ve gadir ile hukuku ihlal edilmiş, haysiyet ve şerefi payimal edilmiş mazlumların huzurunda ahz-ı mevkiyle tazallumu, tazallümü hal eden biçarelerin şu dünya-i fanide ihkak hak için mesnedi reisleri mahkemelerdir.
Şu halde ne şerefbahş bir taht-ı alidir ki, mazlumlara melce ve penah, zalimlere de hüsran ve tebah oluyor. İnsanların ebrarını da eşrarını da cem eden huzur-u mehakim öyle korkulacak bir yer değildir. Belki muhabbete, hürmete layıktır. Sultanlarla köleleri, asilzadelerle ahad-ı nası müsavi tutan şu makam, saltanattan da mübecceldir. Hususuyla bütün alemi insaniyete devirlerin, asırların akışı boyunca adalet dersini veren İslam mahkemeleri, akvam-ı sairenin engizisyonlarına mukabil adalet nurunu biçare beşerin kara sayfasına haşmetle aksettirmiştir. Adliye ve adalet tarihimiz bunun binlerle misaline şahittir. Ez cümle, bu mübarek adaletli mahkemenin huzurunda iftiharla arz etmek isterim ki, meşhur İslam seyyahı ve tarihçi Evliya Çelebi seyahatnamesinde diyor ki, İlk İstanbul kadısı hakimi olan Hızır Bey, Hızır Bey Çelebi'nin huzurunda haşmetli padişah Fatih ile bir Rum mimarı arasında şöyle bir muhakeme cereyan eder. Büyük bir abidenin büyük bir abidenin inşasında kullanılacak iki mermer sütunu Fatih bir Rum mimarına teslim eder. Mimar da Fatih'in arzusunun hilafına olarak bu sütunları üçer arşın kesip kısaltır. Fatih cezaen Rum mimarının elini kestirir. Rum mimarı da Fatih aleyhine dava açar. Bunun üzerine mahkemeye celbedilen büyük padişah baş köşeye geçmek istemiş. Birdenbire hakimin şu ihtiyarı, ihtarıyla karşılaşmış. Oturma beyim, hasmınla mürafa, mürafaa-i şer'i olacaksın. Ayakta beraber dur. Hızır Bey Çelebi bu koca şanlı padişahı maznuna haksız el kestirdiği için kendisinin de kısasa tabi olduğunu ve elinin kesileceğini bildirir. Fakat mimar kısası istemediği için Büyük Fatih günde on altın tazminata mahkum olur ve, hat, ve hatta kısastan kurtulduğu için bu tazminatı kendiliğinden yirmi altına çıkarır. İslam mahkemesinin adaletinin şanlı misallerinden biri olan şu misal bize en haşmetli hükümdarlarla en aciz fertlerin huzur-u mehakimde müsavi olduğunu gösteriyor. İşte ben de bugün Fatih kadar şanlı, kahraman İslam hakimi Hızır Bey Çelebi'nin makamının mümessili olan ve hakiki adalet-i Kur'aniyeyi esas tutan bir makamın yerinde bulunan bir mahkemenin huzurunda bulunuyorum. Bütün kalbimi huzur ve sürura kalbeden memnuniyetim budur. Kahraman ecdadımızın bu kadar ulviyetinin sırrı kalplerinde Allah korkusunun mevcudiyetiyle Kur'an nurunun ve nihayetsiz feyzinin ruhlarında yerleşmiş olması ve kutsi hakaike karşı sonsuz ve nihayetsiz derecede merbudiyetleridir. Merbutiyetleridir. O mübarek ecdattan bize tevarüs eden Allah ve Kur'an için akıttıkları kutsi kanlarının kutsi kanlarının halen eserleri bulunan bu yurtta ve aziz canlarını feda ettikleri şu memlekette Kur'an'ın kutsi hak hakikatlerine hizmet ediyor. Kur'an'ın tefsirini okuyor, evinde bulunduruyor. Kaydıyla mahkemenin huzuruna sevk edildim. Kur'an'ın kutsi hakikatlerine hizmet ediyor. Kur'an'ın tefsirini okuyor, evinde bulunduruyor kaydıyla mahkemenin huzuruna sevk edildim. Evet, muhakememiz şahsımla alakadar olmaktan ziyade Risale-i Nur'un muhakemesidir. Risale-i Nur ise Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın semavi ve kutsi hakaikinin tereşşuhatı olmak hasebiyle o yüksek eserlerdeki kıymet doğrudan doğruya Kur'an'a aittir. Şu halde muhakemede şu an muha, şu halde muhakemede Kur'an'ın muhakemesidir. Ehli tevhidin kitabı olan Kelamullah bütün ayat ve beyinatıyla Halık-ı kainatın vahdaniyetini ve ehadiyetini ilan ediyor. Kur'an'ın ehli ukulü hayrette bırakan icazı, belagat ve fesahati, nihayet derecedeki yüksek üslubu, selaset-i beyanı, elhasıl sonsuz bedai ve camiyetiyle ins ve cinnin kıyamete kadar gelecek ihtiyacatına ekmeliyetle kafi gelmesi, dünya ve ahiret saadetinin rehberi bulunması ve bütün asırlardaki tabakat beşere hitap etmesi ve kainat Halık'ının marziyatını kullarına bildirecek ayat ve beyinata ve beyina, beyinatı tefsir ve izah edecek mütehassıs ehli ilmin bulunması zaruriyetine binaen her asırda gelen binler müdakkik ehli ilim yüz binlerle Kur'an tefsirlerini meydana getirmişler. Bütün asırları Kur'an'ın nuruyla ışıklandırmışlardır. İşte Risale-i Nur da bu asırda Kur'an'ın feyziyle vücut bulan beşerin tekemmülatına uygun olarak Kur'an'ın gösterdiği mucizeli hakikatlerin bu tekamül ile sahayı fiile konulduğunu bildiren ve asrın idrakine hitap eden gayet kutsi bir tefsirdir. Kur'an baştan başa tevhid-i ilahiyi ilan ediyor. Risale-i Nur'da iman-ı billahı gösteren ve hakaik-i imaniyeyi ders veren ayetleri tefsir ediyor. İşte muhakemenin asıl mevzuu budur. otuz seneden beri gizli din düşmanlarının, komünistlerin ve masonların tahrikatıyla Risale-i Nur şakirtleri birçok mahkemelere sevk edilmişler. Adil mahkemeler de o hain gizli din ve Kur'an düşmanlarının ettikleri iftiraları inceden inceye tetkik etmişler.
Bunlarda bir suç yok, kitaplar ise faydalı kitaplardır diyerek çok mahkemeler beraatle neticelenmişlerdir. Temyiz Mahkemesi de üç defa mahkemelerin beraat kararını tasdik etmiş, hüküm kaziye-i muhkeme haline geldiği halde memleketi umumi bir dinsizliğe sürüklemek için perde arkasındaki din düşmanları faaliyetlerini mütemadiyen tazelemişler, sükun ve asayişe pek çok muhtaç olan memleketimizi bu cihetten zaafa uğratmak için adliyeleri, mahkemeleri daima hainane tertiplerle meşgul etmişlerdir. Evvelce şifaen dahi arz ettiğim vecihle Selef-i Salihinin bıraktığı kutsi tefsirler iki kısımdır. Bir kısmı ahkama dair tefsirlerdir. Diğer bir kısmı da ayat-ı Kur'aniyenin hikmetlerini ve iman hakikatlerini tefsir ve, iz ve izah ederler. Selef-i Salihinin bu türlü tefsirleri çoktur. Hususan Gavs-ı Azam Şah-ı Geylani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin Arabi, İmam Rabbani gibi zevat-ı kiramın eserleri bu kısım tefsirlerdir. Bilhassa Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin Mesnevi Şerifi de bu tarz bir nevi manevi tefsirdir. İşte Risale-i Nur bu tarz tefsirlerin en yükseği, en mümtazı ve en müstesnasıdır. İşte madem bu tarz tefsirler mütedavildir, kimse ilişmiyor, Risale-i Nur'a da ilişmemek lazımdır. İlişenler Kur'an'a ve ecdada düşmanlıklarından ilişirler. Risale-i Nur erkan-ı imaniyeyi ve ayat-ı Kur'aniyeyi tefsir ederek öyle bir tarzda beyan eder ki hiçbir münkir, hiçbir dinsiz o hakikatleri inkar edemez. Hem riyazi bir katiyetle ispat eder, göze gösterir, aklı doyurur, letaifi kandırır. Artık hiçbir imani ve Kur'ani hakikati inkara mecal kalmaz. Bundan dolayıdır ki dinsizler, komünistler bu memlekette Risale-i Nur varken mel'unane fikirlerini sahayı tatbike koyamadıklarından ve bir manevi bekçi gibi Risale-i Nur daima karşılarına çıktığından Risale-i Nur'un her vecihle neşrine set çekmeyi gaye edinmişlerdir. Risale-i Nur tahkiki iman dersleri verir. Şakirtlerini her türlü fenalıktan alıkoyar. Kalplere, kalplere doğruluk aşılar. Onu hakkıyla anlayan artık fenalık yapamaz. Onun içindir ki bugün memleketin her tarafındaki Risale-i Nur talebeleri asayişin manevi muhafızı hükmündedirler. Şimdiye kadar hiçbir hakiki nur talebesinde asayişe münafi bir hareket görülmemiş. Adeta nur talebeleri zabıtanın manevi yardımcısı olmuşlardır. Risale-i Nur talebelerinin rıza ilahiden başka amali uhreviyeye müteveccih olmaktan gayrı düşüncesi, düşünceleri yoktur. Şu halde Risale-i Nur'a garazkar tertipler hazırlayanlar perde arkasındaki malum din düşmanlarından başka kimse değildir.
Yukarıdaki maruzatımızda birçok mahkemelerin beraat kararlarının mevcudiyetini arz etmiştim. Elde edebildiğim tarih ve numaralarını beyan ederek o adil ve yüksek mahkemelere milyonlar nur şakirtleri namına minnettarlığımızı bildirmek isterim. Umum risalelerin beraat ve iadesi hakkında Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nin on beş Haziran bin dokuz yüz kırk dört tarihli beraat kararıyla İstanbul Eminönü Ağır Ceza Mahkemesi'nin bin dokuz yüz elli üç tarih ve bin dokuz yüz elli bir yüz otuz yedi esas ve bin dokuz yüz elli iki yirmi yedi kararıyla ki geçen celsede Sebilür Reşat gazetesinin takdim ettiğim nüshasında bildirilen beraat kararıdır. Ayrıca mahkeme-i alinize sureti mahsusada arz ve takdim ettiğim Asa-yı Musa dahil Umum Risale-i Nur Külliyatının Mersin Ağır Ceza Mahkemesi'nin bin dokuz yüz elli dört on yedi esas, bin dokuz yüz elli dört dört yüz yirmi bir karar ve dokuz dört dokuz yüz elli dört tarihli beraat kararının mevcudiyetleri mahkemelerin temininde olarak hiçbir elin Risale-i Nur'a ilişmemesini tazammun ettiği halde mestur düşmanlarının, mestur düşmanların hainane faaliyetleriyle bu sefer de tahsisen Asa-yı Musa kastedilerek adil ve yüksek mahkemeye gelmiş bulunuyoruz. Risale-i Nur iman-ı billah ile tevhidi en yüksek derecede aynel yakin ve hakkal yakin bir surette göze gösterip bütün letaifi azami derecede doyurmasıyla imanı taklitten kurtarıp dereceyi tahkike yükseltir. Asa-yı Musa'da ise bu ulvi ve kutsi iman dersi en parlak bir surette hem görülmemiş ihtişam ile ispat edildiğinden yüz otuz cilde yaklaşan Risale-i Nur tefsirinin adeta hülasası hükmündedir. Bütün semavi kitapların ve bütün peygamberlerin en büyük davası Halık-ı kainatın uluhiyet ve vahdaniyetini ilandır. Kur'an baştan başa tevhidi gösterir. İşte Asa-yı Musa da Müslümanlara ve umum beşeriyete Cenab-ı Hakk'ın birliğini ve delail-i vahdaniyetini güneş gibi göstermesinden en büyük bir mütefekkir ile bir dinsizi ve bir filosofu hakaik-i imaniyeyi tasdike mecbur ettiği gibi, en ami bir adamın da en yüksek hakikatleri en büyük bir suhuletle anlamasını temin eden, tevhidi gösteren ayat-ı Kur'aniyenin en kutsi bir tefsiridir. Aynen ismi gibidir. Nasıl ki Musa aleyhisselam elindeki asasıyla kara taşlardan, çorak vadilerden, ateş fışkıran çöllerden ab hayatı fışkırttığı gibi, Asa-yı Musa da vahdaniyeti ilahiyeyi ispat etmesiyle dünya ve ahiret alemlerini ziyadar edecek tevhid nurlarını fışkırtıyor. Taş gibi kalpleri mum gibi eritiyor. Şevkiyle gönülleri teshir ediyor. Hem madem mahkemelerin beraati mevcut ve vicdan hürriyeti var ve hiçbir memlekette ilim ile iştigal edenlere ilişilmiyor, şu halde ulum evvelin ve ahirini cami olan Risale-i Nur'a da ilişilmemek lazımdır.
Risale-i Nur, yurdun asayişine, sükûn ve selametine hizmet ettiğine delil, milyonlar talebelerinin hiçbirisinde bir vakanın görülmemiş olmasıyla beraber hepsinin de namuskârane faaliyetleriyle müstakim görülmeleridir. Risale-i Nur külliyatı Asa-yı Musa ile birlikte Kütüphane-i Mesaim'in hariminden alınması ile her türlü suç unsurunun mevcudiyetini bizzat refeder. Zira her münevver adam kütüphanesinde her nevi kitabı bulundurur, okur, tetkik eder. Melunane fikirleri neşreden ve anarşistliği telkin eden kitaplar bile kütüphanelerde açıkça tetkike tabidir. Hülasa Risale-i Nur, Kur'an'ın bu asırda en yüksek ve en kutsi bir tefsiridir. Hakikatleri semavidir, Kur'anidir. O halde Kur'an okundukça da o halde Kur'an okundukça o da okunacaktır. Risale-i Nur, mücevherat-ı Kur'aniye hakikatlerinin sergisidir, pazarıdır. Bu ulvi pazarda herkes istediği gibi ticaret yapar. Uhrevi, manevi zenginliklere mazhariyeti temin eder. Bu kadar maruzatımızla ifade etmek istedim ki, maksadımız imanımızı kurtarmaktır. İmana hizmettir. Kur'an'a hizmettir. Ahirete müteveccih olan bir hal ise hiçbir günah suç mevzu olamaz. Mütemadiyen şikayette bulunduğumuz o gizli din düşmanları türlü türlü entrikalarla, tertiplerle, izaçlarla bizleri bu kutsi vazifeden men etmeye uğraşmaktadırlar. Bizler ise bu kutsi yolda Kur'an ve iman için her şeyimizi fedaya seve seve hazırız. Değil dünyevi ızdıraplar, cehennemi azaplar da verilse, bıçaklarla da doğransak, en müthiş ölümlere de maruz bırakılsak, asırlar boyunca milyonlar mübarek ecdadımızın fedai can ettikleri bu kutsi hakikate bizim canımız da feda olsun. Bir değil bin ruhum, bin ruhum da olsa Kur'an için, iman için hepsini feda etmeye her zaman hazırım. Şu aziz vatanın taşları, toprakları, abideleri, kubbeleri, camileri, minareleri, mezar taşları, türbeleri, Kur'an'ın tebliğ ettiği zemzeme-i tevhidi haykırıyorlar. İman ve Kur'an'ın ezeli nurunu atom zerratına kadar nüfuz edip ilan ettiği tevhid hakikatini hiçbir kuvvet bu vatanın ve bu milletin sine-i pakinden silemez. Muhterem mahkemenizden, yüksek adaletinizden hakaiki Kur'aniyeyi ve vahdaniyeti ilahiyeyi haşmetle ilan eden ve tevhidi azami derecede gösteren Risale-i Nur külliyatının iadesine ve beraatine karar vermenizi rica ederim. Risale-i Nur, Kur'an'ın malıdır. Arşı ferşe bağlayan Kelamullah ile mazi canibindeki milyarlar ehl iman, evliya ve enbiya alakadar oldukları gibi Risale-i Nur mahkemesiyle de manen alakadardırlar.
Çok ihtiyarlamış arzın dört yüz milyon Müslüman sekenesi Risale-i Nur'un beraatine ve serbestiyetine ve intişarına muntazırdırlar. Mazi tarafından perde-i gayb arkasına çekilen mübarek ecdadımızın nurani kafileleri ulvi makamlarından Risale-i Nur mahkemesine manen nazırdırlar. Müstakbel cephesinin feyizkar nesilleri beraat kararını bekliyorlar. Haşiye, bu müdafaanın serde, serdedildiği muhakeme beraatle neticelenmiştir. Emekli Yüzbaşı Mehmet Kayalar rahmetullahi aleyh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu işaretül icazı bastıranları ve mübarek yardımcılarını ve Risale-i Nur talebelerini Cennet-ül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle. Amin. Ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. Ve defteri hasenatlarına bu işaretül icazın her bir harfine mukabil bin hasene yazdır. Amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin, amin, amin. Ya Erhamer Rahimin. Umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihanda mesud eyle. Amin. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza eyle. Amin. Ve bu aciz ve biçare saidin kusuratını affeyle. Amin, amin, amin. Umum Nur şakirtleri namına Said Nursi radıyallahu anh. Fihrist, Tembih beş, İfade-i Meram dokuz, Kur'an'ın tarifi on bir, Kur'an'ın makasıd-ı erbası on dört, Fatiha suresi on yedi, Bakara suresi otuz üç, Tekrarat-ı Kur'aniye otuz üç, Huruf-u Mukattaa otuz beş, Belagatın esasları otuz dokuz, İman kırk beş, Namaz kırk yedi, Zekat ve Sadaka kırk sekiz, Ehli kitabı imana teşvik elli bir, Hatemül Enbiya elli üç, Haşr'ın ispatı elli altı, Hidayet altmış dört, Felah ve Necat altmış yedi, Celali ve Cemali tecelliler altmış dokuz, Mahiyet-i küfür yetmiş iki, Ehli itizal, ehli cebir, ehli sünnet yetmiş yedi, kalplerin mühürlenmesi seksen iki, kafirin cezası seksen beş, münafıklar hakkında seksen sekiz, birinci huda ve hileleri doksan üç, iki, ikinci fitne ve ifsatları yüz bir, üçüncü temerrüt ve tesfihleri yüz altı, dördüncü istihza ve istihfafları yüz on bir, münafıkların hasaretleri yüz on dokuz, münafıkların dehşetli vaziyetlerinin temsili yüz yirmi iki, İbadet ve takva tevhidinin tev, ibadet ve takva tevhidin delilleri yüz elli bir, Nübüvvetin tahkiki yüz yetmiş dört, Kur'an'ın vücuh-u icazı yüz doksan üç, Ahiret, kıyamet ve saadet-i ebediye iki yüz on bir, Nüket-i icaziye iki yüz yirmi yedi, Hayat ve beka iki yüz kırk dokuz, Semavat ve arz iki yüz elli dokuz, Melaike ve Halife-i Arz iki yüz yetmiş bir, Talim-i Esma iki yüz seksen bir, Mütercimin İtizarı iki yüz seksen sekiz, Ecnebi feylesofların Kur'an'a dair beyanatları iki yüz seksen dokuz, Mehmet Kayalar'ın bir müdafası üç yüz üç, Hazreti Üstad'ın naşirlere duası üç yüz on. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.